Herkese iyi akşamlar. Transfer gecesi yayınlarına başladık artık. 21 olur, 22 olur. Bu saatlerde 23 olur. Bazen değişir, bilemiyorum. Transfer yayınlarımız başladı arkadaşlar. Bundan sonra Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız. Süper Lig'deki önemli transfer haberlerini konuşup değerlendireceğiz. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi chat bölümünden gönderebilirsiniz. Mesajlarınızı bekliyorum. Aleyna hoş geldin. Murat Esen iyi yayınlar. Selamlar Eyüp abi. 12. like benden demiş. Evet, beğeni önemli arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse, like gelirse yayınımız o kadar çok öne çıkıyor. Lütfen destek olmak babında hem YouTube'dan hem Facebook'tan birer tane beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Sizlerden destek bekliyorum değerli izleyenler. Icardi'yi konuşacağız zaten, her yayında hemen hemen konuşuyoruz. İyi yayınlar Eyüp abi demiş Ali Çakmak. Efe hoş geldin. Bektaş hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi başlıkta da görüyorsunuz Galatasaray yıldızlarla görüşmelere başladı. Hedefte, planlarda önemli yıldız futbolcular var. Bunlardan bir tanesi kimdi? Bugün patlayan Joao Felix haberiydi arkadaşlar. Tabii Gol Var bu YouTube kanalında da konuştuk. Orada farklı bilgiler verdim. Buradan da aktaralım. Şimdi Galatasaray belki de bir kısmını yani veya getiremeyeceği diyelim, yıldız oyuncularla da görüşüyor. Yani Galatasaray'ın transfer listesinde, daha doğrusu Erden Timur'un transfer perspektifinde yıldız, kaliteli, hem Galatasaray'ın markasına katkı sağlayacak, tanınırlığına katkı sağlayacak, hem de Süper Lig'de fark yaratacak oyuncularla görüşüyor. Joao Felix'i de böyle görmek lazım. Mesela Lukaku, mesela Benzema, mesela Di Maria, Firmino, İlkay Gündoğan. Bunlar aslında bizim ligimizin çok üzerinde futbolcular değil mi? Evet, doğruya doğru öyle ama bizim vizyonumuza baktığınızda, yani Galatasaray'ın vizyonuna baktığında şunu görüyorsunuz. Erden Timur bu tarz futbolcuları Türkiye'ye getirmek için yoğun çaba sarf ediyor. Bu oyuncuların bug'ları, yani eksik noktaları üzerinden Türkiye'yi cazip hale getirmeye çalışıyor. Böyle bir vizyonla, böyle bir perspektifle hareket ediyoruz. Ve Joao Felix'teki detay da şu değerli arkadaşlar. Sorumlu ama genç bir futbolcu, büyük bir yetenek. Zaniolo formülü üzerinden kiralık olarak, ama bakın, kiralık olarak Zaniolo formülü üzerinden Türkiye'ye getirmeye çalışıyor ki oyuncunun da bu noktada kafası karışıkmış. Ciddi anlamda Galatasaray Avrupa'da da oynayacağı için Galatasaray'ın teklifini düşünüyor. Yani uzatmayayım, uzun lafın kısası Çok zor bir transfer Joao Felix. Atletico Madrid onu kadrosunda düşünmüyor. Chelsea tam anlamıyla kiraladığı bölümde istediği, beklediği katkıyı alamadı. Ama Galatasaray onun yaşadığı özel problemlerden kaynaklı, çıkış aramasından kaynaklı teklif yapmış durumda ve ciddi anlamda da Joao Felix'in kafası karışık diyebiliriz. Yani Galatasaray'ın teklifi kabul olursa zayıf ihtimal plase olarak görelim. Bir hani favori vardır, bir plase vardır. Plase olarak görelim. Galatasaray'ın teklifini kabul ederse şaşırmayın derim sürpriz olarak. Evet. <clears throat> Ali Naci Küçük son karar Icardi demiş. Olur mu Eyüp abi demiş. Yani Icardi derken burada bir şey daha paylaşmış. Bu arada Menderes teşekkür ediyorum. 6 euro göndermişsin. Icardi zaten bizim gündemimizde, başlıkta da görüyorsunuz. Ali Naci Küçük Icardi için resmi görüşmeler başladı. Paris Saint-Germain kulübü 10 milyon euro istedi. Galatasaray net bir şekilde 7,5 milyon vereceğini söyledi. El sıkıştırması bekleniyor. Son karar Icardi. Arkadaşlar Ali Çakmak, Allah aşkına hani ben kendimi övüyormuş gibi olmayayım. Kaç haftadır Galatasaray'ın Icardi'ye 8, Paris Saint-Germain'e 7 milyon euro vereceğini kaç haftadır söylüyoruz. Galatasaray'ın teklifinin, planının bu olduğunu lütfen Ali Çakmak yazar mısın? Kaç haftadır 8 artı 7 Galatasaray'ın teklifinin olduğunu söylüyoruz. Bunu bir yazarsan çok çok sevinirim. Biz çünkü haftalarca bunu anlattık. Galatasaray'ın Icardi ile ilgili perspektifini, Icardi'yi transfer etme şeklini anlattık. Lütfen sen de yaz veya diğer izleyenlerimiz haftalardır paylaştığımız haberi yazın. Menderes bir kez daha 6 euroluk desteğin için sana teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, yine Ali Çakmak'tan özel haber. Arsenal, Boy veya Fresneda ikilisinden birini satın alacak. 20 milyon sterline ikisinden biri mal olacak demiş. Galatasaray'la temas halindeler. Galatasaray Arsenal'e şunu söylemişti. Biz bir şampiyonluk yarışı içerisindeyiz. Yarış bittikten sonra, hedefimize ulaştıktan sonra görüşelim. Yani Galatasaray, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Lucas Torreira için gelecek olan teklifleri veya temas kurma planlarını sezon sonuna bırakmıştı ve artık bundan sonraki süreçte de görüşmeler olacaktır. Ali Çakmak %100 haklısın Eyüp abi demiş. Bakın defalarca söyledik burada Icardi'nin olayını. Icardi'de son karar Icardi'de denmiş ama Icardi de Galatasaray'a sıcak bakıyor. Eğer verdiği sözü yemezse, bakın Icardi Galatasaray'a söz verdi. Verdiği sözü yemezse Icardi Galatasaray'da oynar. Hatta haftalardır söylüyorum, sizlere yüzde bırakıyorum. Bu arada Günay da mı yayında ya? Günay da mı yayına girmiş? Aynı anda mı yayına girdi?
Vay arkadaş, Günay da yayındaymış. Bana söylemedi. Şimdi tabii birazcık üzüldüm Günay'la aynı dakikada yayına girdiğim için. Menderes bir de 12 euro göndermiş. Kralsın, seni seviyorum abim demiş. Çok teşekkür ederim 12 euroluk desteğin için. Icardi konusunu toparlayalım. Bu yayını çok uzatmayacağım Günay Sentürk'te yayında olduğu için. Nerede kalmıştık? Icardi Galatasaray yöneticilerine söz verdi ve açıkçası ben yönetime verdiği sözün arkasında sadık kalacağını ve Galatasaray'la devam edeceğini düşünüyorum. Artem Karpukas için ne düşünüyorsunuz? Valla bir şey düşünmüyorum. Yeni bir haber ben araştırmadan medyada çıkan haberleri paylaşmıyorum. Şimdilik açıkçası bir yorum yapmayacağım. Özcan Dinçer, Eyüp abi Galatasaray hep yaşlı oyuncular seçiyor. Scout transferleri yapar mı? Valla Galatasaray evet biraz yaşlı futbolcularla görüşüyor ama onun bir dengesi olacak mesela. Mata gidecek. Anlatabiliyor muyum? Yani İlkay ile görüşüyoruz mesela Mata'nın pozisyonuna. Yani Mata'yı gönderip İlkay'ı almak çok da mantıksız bir hareket olmaz. Wanda Nara'nın tabii bir yüksek komisyon alma gibi bir planı var. Wanda Nara bu plan üzerinden hareket ettiğini belirtelim. Kısa kısa transferlere değineyim. Çok uzatmayacağım bu yayını değerli arkadaşlar. Tielemans'la ilgili West Ham'ın da bir teklif yaptığı konuşuluyor ama Galatasaray bir adım daha yakın. Çünkü Galatasaray'ın kontratı hem imza parası açısından daha yukarıda hem de zaman ve yıllık ücret bakımından baktığımızda daha yukarıda. West Ham'ın avantajı ne? West Ham'da tabii Premier Lig avantajıyla hareket ediyor. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, birazdan TikTok'a geçeceğim değerli arkadaşlar. Rebi 1903 93 TikTok'a geçeceğimi de belirteyim. Yine sabah yayınımda paylaşmıştım. Açıkçası onu da yine sizlere aktarmak isterim. Erik Botheim Morutan takası olabilir. Musa Dembele'de görüşmeler çok olumlu seyrediyor. Musa Dembele de Galatasaray'ın gündeminde. Evet, bu yayını kısa tutalım değerli arkadaşlar. Sevgili Günay'ın yayını da olduğu için hatta sizleri oraya davet edeyim ve Günay'ın yayınını takip edelim. Ben de bir yandan da TikTok yapacağım arkadaşlar. Bu yayını kısa tutuyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. TikTok'a geçelim. TikTok'ta buluşmak üzere arkadaşlar.